Kalimnoslular şimdi de gemilerimizi ablukaya almışlar. Nefes alacak halimiz yok. Siz hala taarruzdan bahsedersiniz. Toplanıp defolun ordugahımdan.
Böyle bekledikçe nefesimizi hepten keserler. Ver bize asker desteğini. Bütün hamlelerini yerle bir edelim. Her şey o kapıdan içeri girmemize bağlı.
Paşa Hazretleri, Komutan Pietro geldi.
Sen ne cüretle gelirsin buraya kadar?
Buraya anlaşma yapmak üzere konuşmaya geldim. Savaş geleneklerini unuttunuz mu yoksa paşa?
Konuş.
Askerlerinizin yarısı öldü, gemileriniz abluka altında. Böyle giderse mağlup olmanız kaçınılmaz. Ama iyi bir anlaşma karşılığında geri çekilirseniz yenilmemiş olursunuz.
Tek kişi kalsak da çekilmeyeceğiz. O kaleni başına yıkmadan buradan geri dönmeyeceğiz.
Muhatabım siz misiniz yoksa onlar mı?
Donanmadan takviye gemilerle asker ister, kuşatmanı kırarım. Niye anlaşayım ki seninle?
Takviye gelmesi epey uzun sürecektir. Hem takviye gelene kadar muhtemelen siz yenilmiş olursunuz. Hem takviye istediğiniz devlet sizin zayıf olduğunuzu, başarısız olduğunuzu düşünür. Bunu istemezsiniz herhalde. Merak etmeyin, sizi buradan eli boş göndermeyeceğim. İçeri getirin. Bu size ödeyeceğim savaş tazminatı. Eğer çekilmeyi kabul ederseniz hem yenilmemiş olursunuz hem de gemilerinizle birlikte bu tazminatı alıp evinize dönersiniz. Yok kalırsanız, kalmaya karar verirseniz emin olun haliniz şu andakinden çok daha kötü olacaktır.
Hatırlayın paşa, Rodos'u, oradaki hezimeti, yenilgiyi tekrar yaşamanıza gerek yok Mesih Paşa. Hem yükselip vezir olmak varken devlet canınızı almasın sizden.
Kabul etmeyin Paşa Hazretleri. Size söylediklerimizi düşünün. Kaleyi onların başına yıkabiliriz.
Teklifinizi düşünüp cevabını göndereceğim.
Bu yaptığın şehit kanlarını pazarlığa sürmektir. Davayı düşman masasına yem etmektir. Bunun düşünmesi olmaz.
Haddini bil Oruç! Bana vazifemi mi öğreteceksin ha? Çıkın dışarı.
Kalemi işgal etmek için çok uğraştınız ama hevesinizi kursağınızda bırakacağım. Kalimnos'u alamayacaksınız benden.
Göreceğiz.